Ama dostluk kazansın, iyi olan kazansın.
Dedim ki hak eden kazansın dedim abi.
Hoş geldin, başım üstüne.
He, Allah razı olsun. Çok sağ ol abi.
Memleketi beğendin.
Diyarbakır gerçekten çok güzel bir şehir. Müslüman bir şehir. İnan Allah'a seviyorum bak. Allah şahit seviyorum.
Eyvallah. Allah razı olsun. Sağ olasın. Sağ olasın.
Cümlemizden Allah razı olsun.
Dostluk kazansın. Sağ olasın.
Dostluk kazansın, kardeşlik kazansın.
Her zaman bir emrin varsa başım üstüne.
He, he. Allah razı olsun abi. O nasıl kelime?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şehriniz gerçekten çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Bu dördüncü gelmem Allah için. Buraya geldim huzur buluyorum. Ulu Cami'de namaz kılmak, ihtiyar abilerle konuşmak, İslam üzerine, Müslümanlık üzerine konuşmak. İnan Allah'a çok mutlu ediyor. Bizi bu hale getirenler utansın. Sizin takımınız güzün bize geldi. En güzel şekilde ağırladık Ahmet'i. Futbol, sevgi, kardeşlik, dostluk. Onun için bu şehirde olmak gerçekten çok güzel. Seviyorum ben burayı.
Nereden geliyordunuz?
Ben Çorum'dan geliyorum.
Çorum'un yerlisisiniz.
Aynen. 1971 Çorum Sungurlu Yukarı Fındıklı köyündenim. Ve kardeş olarak bir haftadır hem sizin Diyarbakır gazeteleri hem Çorum gazeteleri sıcak mesajlar veriyor. Biz de katılıyor. Gerçekten futbol ya Amed kazanacak ya Çorum kazanacak. İkimizin de 51 puanı var. Bu maçı alan bence playoff'a gider. Hak eden kazansın diyeyim ben. İçimden geçeni söylemeyeyim. Siz de aynı öyle güya. Herkes şehrinin takımını tutmak zorunda. Ha ben atkımı da bir açayım. Madem yaptın yaptın. Çorum'u da bir göster. Hadi kardeş. Ben kırmızı siyahlı arma peşine her tarafı geziyorum.